Vehhabi'nin bir tanesine sormuşlar. Kocaman internet sitesi açmış. Türk bayrağını evimize asmak caiz midir hocam? Vehhabi'nin verdiği cevap. Türk bayrağı bir şirk simgesi olduğu için o bayrağı evinize asmak şirktir, haramdır. Sen sanıyor musun? Öyle mi hesap ediyorsun? Zannediyor musun? Enne ekserahum, onların çoğunluğunu öyle mi zannediyorsun? Yesma'une, seni işittiklerini mi? Seni dinlediklerini mi zannediyorsun? Dinleyeceklerini mi zannediyorsun? Şimdi müşriklere bunu söylüyor, anlatıyor, tebliğini yapıyor Muhammed Aleyhisselam. Allah'ımız onu ikaz ediyor. Diyor ki büyük çoğunluğunun seni dinleyeceğini mi zannediyorsun? Bakın bu ayetten ne anlıyoruz? Dünyada her zaman inanmayanlar inananlardan daha fazla olacak. Her zaman. Muhammed Aleyhisselam zamanında bile bu böyle. Müşriklere bir giriyor, yüz kişi anlatıyor, üç kişi iman ediyor. Onların çoğunluğu diyor Allah Teala, yesme'une, seni işitmeyecekler. Bak duymak başka bir şey, işitmek, dinlemek başka bir şey. İşitiyor, duyuyor ama dinlemiyor. Kulağı sende değil. Kulağı başka bir tarafta. Hani bazen babalarımız bize der ya, sana nasihat ediyoruz ediyoruz, bu kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor derler ya. Müşrikler de bunun gibi çoğunluğu. Muhammed Aleyhisselam'ı duyuyorlar, duyuyorlar ama işitmiyorlar. Gönüllerini oraya vermiyorlar. Devam etti Allah'ım. Yesme'une ev ya'qilune. Onların senin sözlerini düşüneceklerini mi, akledeceklerini mi zannediyorsun? Ya'qilune. Düşünecekler mi? Efendimiz Aleyhisselam o ayeti anlatıyor. Bu temsille yakınlaştırıyor. Dünyasından örnek veriyor. Ağaçtan, çiçekten, böcekten örnek veriyor. Aklına o olayı anlaşılabilir kılabilmek için en güzel temsilleri veriyor Muhammed Aleyhisselam. Ama ne işitiyor, ne dinliyor. Ben seni dinlemem diyor. Alkış yapıyor. Yüksek sesle konuşuyor, bağırıyor. Resulullah Aleyhisselam tebliğe başladığı anda müşriklerin birçoğu alkış yapardı. Bir kısmı da şarkı söylemeye başlardı. Bazısı alaycı şiirler okumaya başlardı. Hakikati gizleyebilmek için sesi yükseltirlerdi. Gerçeği örtmek için seslerini yükseltiyorlar. Allah'ımız da diyor ki seni dinlemiyorlar. Onların büyük çoğunluğu seni dinlemeyecek. Büyük çoğunluğu da senin sözlerini akletmeyecek, düşünmeyecek. Şimdi bu ayet-i kerime Muhammed Aleyhisselam'a inmiştir ama kıyamete kadar geçerli bir ayet olduğu için bizi de alakadar ediyor. Ne konuda alakadar ediyor? Etrafınızda öğrendiğiniz ilimleri aktardığınız, ücretsiz bir şekilde verdiğiniz insanlar olduğunda bazıları sizi dinlemeyecek, bazıları sizinle alay edecek ve bazıları hakaret edecek, bazıları iftira edecek. Bakın, İslam'a hizmeti kendinize şiar edindiyseniz düşmanınız çok olacaktır. Ya hocam biz doğru bir iş yapıyoruz ama İslam'ı anlatıyoruz. Ne olursa olsun bu din, bu dini anlatmak zor bir meslektir, peygamber mesleğidir ve çok düşman edinmeyi göze almak zorundasın. Dünyada en çok düşman olan insan kimdir kardeşler? Muhammed Aleyhisselam'dır. Daha çok düşmanı yok kimsenin. Bak, dünyada en çok seveni olan insan kimdir? Muhammed Aleyhisselam. En çok tabisi ve seveni olan da Muhammed Aleyhisselam. En çok düşmanı olan da Muhammed Aleyhisselam. Aynı şey onun talebeleri, sahabeler için de geçerli. Aynı şey talebelerinin talebeleri olan bizler için de geçerli. En çok düşmanımız İslam'ı anlattığımız için bizim olacaktır. İf, it, iftira edenler olacak, küfür edenler olacak, hakaret edenler olacak. Ne olursa olsun Yönünü değiştirmeyeceksin. Ben yanlış bir şey yapmıyorum ki. Ben doğru bir şey yapıyorum. Ben insanları şehvete teşvik etmiyorum. Ben insanları kumara teşvik etmiyorum. Ben insanları teröristliğe teşvik etmiyorum. Vatanseverliğe teşvik ediyorum. Bayrak sevdasına teşvik ediyorum. Vehhabi'nin bir tanesine sormuşlar. Kocaman internet sitesi açmış. Türk bayrağını evimize asmak caiz midir hocam? Vehhabi'nin verdiği cevap. Türk bayrağı bir şirk simgesi olduğu için o bayrağı evinize asmak şirktir, haramdır. Vehhabi olursan, yani dini İngiliz'den öğrenirsen işte bu olur. Bir haber getirdim bu akşam, okuyacağım, ağzınız açık kalacak. Öfkeden üç defa okudum haberi, ellerim ayaklarım titredi. İsrailli bakanın Suudi müftüyü tebriği. Bu haberi okuyacağım Allah'ın izniyle. Vehhabilerin nasıl Müslüman olduğunu anlayacaksınız. Adamın verdiği fetvaya bak. Türk bayrağı bir şirk simgesi olduğu için, nasıl şirk simgesi? Haç işareti mi var üstünde? Türk bayrağının açılımı nedir? Hilal İslam'ın simgesidir. Yıldız Muhammed Aleyhisselam'ın simgesidir. Kırmızı da şehitlerin kanının simgesidir. Senin zorun nedir? Senin bu bayrakta zorun nedir? Ama bu İslam düşmanlarını biz her gün topluyoruz. Bu DAEŞ'lileri, bu IŞİD'çileri biz her gün topluyoruz. Bitmiyorlar. Topluyoruz, topluyoruz, bitmiyorlar. P K K ile uğraşıyoruz, FETÖ ile uğraşıyoruz. Bir de bu DAEŞ'liler çıktı, sahte Müslümanlar. Ne dedi bunların efendisi Amerika? Ortaklarımız P Y D ve DAEŞ'in anlaşarak bölgeyi birbirlerine bırakmalarını çok olumlu karşılıyoruz. Biz burada yıllardan beri ne söylüyoruz kardeşler? Bir metre sakalım olsaydı beni anlardınız, dinlerdiniz ama sakalım kısa olduğu için böyle pek itibar etmiyorsunuz. Yıllardan beri diyoruz ki bu DAEŞ'i Amerika kurdu. İsrail, Amerika, İngiltere ortak projesi DAEŞ. İslam'la alakası yok. Yıllardan beri söylüyoruz. En sonunda bıçak kemiğe dayandı, kendileri itiraf ediyor. Ortaklarımız P Y D. P Y D'nin, Marksist, ateist P Y D'nin zaten hizmetkarı olduğu belli. Binlerce tır silah gönderdiler, mühimmat gönderdiler. DAEŞ ne diyordu düne kadar? Siz DAEŞ'e silah yardımı yapıyorsunuz. Bize iftira ediyordu. Şimdi ne çıktı ortaya? Ortaklarımız P Y D ve DAEŞ çıktı. Allah yalancıların burnunu yerde sürtsün. Amin. Amin. İşte kardeşler, İslam'ı idrak etmediğin zaman, Allah'ın ayetlerini anlama girişiminde bulunmadığın zaman birilerine tabi olacaksın. Bu tabi olduğun birileri Marx'a mı tapar, Lenin'e mi tapar, ateizme mi, Darwin'e mi tapar? O senin şansın. Dini YouTube'daki random videolardan öğrenirsen yüzde elli şansın var. Ya sapık hocaya denk geleceksin ya ehli sünnet bir hocaya denk geleceksin. Buna dikkat edin kardeşler. İşte Allah'ımız Muhammed Aleyhisselam'a böyle söylüyor. Sen onlara aktaracaksın, söyleyeceksin, bildireceksin ama onlar ne işitecekler, ne seni dinleyecekler, ne de akledecekler. Devam etti Allah'ımız. İnhum illa kel en'am. Muhakkak ki onlar hayvanlar gibidir. Subhanallah. Bakın burada Allah'ımız eşrefi mahlukat olan insanla yaratılmışların en şereflisidir insan. En şerefli olan insanla hayvanı eşit seviyeye getirdi. Onlar o senin anlattığın ayetleri ve senin sözlerin olan hadisleri dinlemeyenler var ya, kel en'am, hayvanlar gibidir. Hayvanlar gibi. Bir hayvanın karşısına geçsen desen ki hayvan kardeş dur, ben sana şimdi Resulullah Aleyhisselam'dan bir hadis-i şerif okuyacağım. Dinle, biraz tesir al. Hayvan dinler mi? Anlamaz. Hayvana desen ki hayvan kardeş ayakta bevletme, Muhammed Aleyhisselam bizi men ediyor. Hayvan seni dinler mi? Çökerek böyle der mi? Hayvan için şeriat yok ki. Ona serbest.
Hayvanın ruhunu direkt Allah Teala alır ve hayvana hesap yoktur. Sadece hayvanlar arasında kul hakkı hesabı vardır. Hayvan da kuldur, insan da kuldur. Onlar da kendi aralarında hesaplaşmayı göreceklerdir. Ancak şunu helal yaptım, bunu haram yaptım hesabı yoktur hayvanda. Şimdi Allah aldı bizi, insanı aldı, ayetleri dinlemeyen, peygamberine tabi olmayan insanı aldı, bir hayvanla aynı seviyeye koydu. Onlar hayvanlar gibidir. Kardeşler, Allah kainatta yarattığı bütün hayvanlara bir sorumluluk vermiştir. Hepsinin bir vazifesi vardır. Ana tema nedir? İnsana hizmet. Allah bütün hayvanatı bize hizmet etsin diye yaratmıştır. Bazısına binesiniz diye, bazısını yiyesiniz diye hayvanları sizin hizmetinize veren odur. Binelim diye, binmek de dediğim zaman ne geliyor aklınıza? At geliyor, deve geliyor. Binesiniz diye. Bazısını yiyesiniz diye. Yiyebildiğiniz bütün hayvanları düşünün. Bizim hizmetimize verdi Allah Teala. Çünkü biz en şerefli mahlukatız. Nefis de var, akıl da var, ruh da var. Bundan dolayı Allah hayvanları bize hizmet olarak sunmuştur. Şimdi vazifesini yapmayan hayvanların canını Allah Teala hemen alsaydı. Mesela vazifesini yapmayan hayvanlara biz nasıl bakıyoruz? Bir köpek evi korumuyorsa, bir çoban köpeği sürüyü korumuyorsa çoban ne yapıyor köpeği? Ya öldürüyor ya da atıyor. Başka bir şehre bırakıyor. Vazifesini yapmıyor. Onu azlediyor, terk ediyor. Bir inek ya da bir keçi süt vermiyorsa sahibi ne yapıyor? Kesiyor. Kesiyor ve etinden faydalanıyor. Onu yiyor. Allah Teala bize aynen bizim hayvanlara davrandığımız gibi davransaydı ne olurdu? Namaz kılmayan bir kul o gün namazını kılmadı, beş vakti kılmadı. Gökten bir tane şimşek geliyor beynine. Bum! üç bin voltla şimşek beynine çakıyor namaz kılmadığı için. Adam tuz buz oluyor. Musa Aleyhisselam'ın o götürdüğü, dağa götürdüğü kırk kişi gibi. Tuz buz oluyor adam. Bir anda. O gün beş vakit namaz kılmadığı için. Allah bize böyle davransaydı ne olurdu? Ya da daha hafif bir örnek vereyim. O gün, o gün Ramazan orucunu tutmadın. Ramazan orucunu her tutmadığında kaza geçireceğin kesin olsa. Bu kitapta Allah Teala böyle bir ayet verse. Ramazan orucundan tutmadığınız her gün için size bir kaza vardır. Başınıza bir bela vardır diye bir ayet olsa. Allah Teala bize bunu yazsa. Böyle yapsaydı yapabilir mi kardeşler? Yapar. Yapar. Allah peygamberine tabi olmayan İsa Aleyhisselam'ın ümmetini domuza çevirdi. Kur'an söylüyor. İnsan, adam insan. Fakat sırf İsa Aleyhisselam'a inmiş olan sofrayı aşağıladığı için, alay ettiği için peygamberle ve sofrasıyla, bu nasıl sihir ya, böyle şey olur mu ya? Neden fakirler yiyor bu sofradan? Biz de zenginiz, biz de yemek istiyoruz dediği için Allah bu zenginleri domuza çevirdi. Maide suresini okuyun. Bakın bir anda Allahü Teala yapabiliyor mu? Yapar, onun kudreti için bu hiçbir şey değildir. Ama Allah böyle yapmadı bize. Sabur ismi şerifiyle bize tecelli ediyor ve sabrediyor. İtaat etmediğimiz her an için bize sabrediyor kardeşler. Bunun için Allah'a şükretmemiz lazım gelmez mi? Şu ibadete biraz daha sarılman lazım gelmez mi? Bak hayvan her gün yumurtasını veriyor. Yumurtayı vermediği zaman tavuğu kesiyorsun hemen. Hatun hadi bak tavuğu kestim, yumurta bitti, bari tavuğu bana akşamleyin pişir, tavuk yiyeyim diyorsun. Yumurta vermediği için. O yine sana etiyle hizmet ediyor. Peki sen kime hizmet ediyorsun ey insan? Nefsine mi? Şeytana mı? Saçma sapan uyduruk ideolojilere mi? Yoksa Allah Teala'ya mı? Bu soruyu lütfen kendine sor.